Merhaba arkadaşlar. Aracımız Renault 19. Ben aracın baskı balatasını değiştireceğim ama ondan önce şanzımandan aks milini ayırmak gerekiyor. Şimdi size onu göstereceğim bu videoda. Gel bakalım. Şimdi aks milini tutan somun var burada göbekte. 30 lokmayla sökülüyor. Lastiği sökmeden önce biraz gevşetelim. Biraz gevşetmemiz yeter. Şimdi lastiğimizi sökelim. Bu bijon anahtarın ucundaki lokma 19'dur. Genelde Renault 9'larda, Renault 19'larda 19 lokmayla lastiği sökebilirsiniz. Bijonlarımızı söktük. Lastiğimizi alalım. Şöyle oturak niyetine şöyle. Burada amortisörümüz var. Bu taşıyıcı, fren diski, fren kaliperi. Şurada fren hortumu var. Burada direksiyon kutusundan gelen rot başı. Şimdi rot başını sökelim. Bu rot başını 16 lokma tutuyor. Nerede 16 lokmamız? Burada. Şöyle gevşettik.
Bu fiberli somun arkadaşlar, gevşemesin diye. Şimdi burada rot başını çıkarmak için böyle tahta, plastik bir tokmakla buradaki rot başının cıvatasına vuracağım. Yalnız buraya metal veya demir bir çekiçle vuracaksanız şöyle bir pim kullanın ki şöyle cıvatanın tepesinden pimle vurun. Şuradaki dişlere zarar vermeyin. Şimdi sökelim. Ayrıldı. Şimdi şöyle amortisörümüzü taşıyıcıdan ayıralım. Burayı da 18 lokma söker. 18 lokmayla burayı sökelim. Bir tane daha var altında. Gevşettik. Sıkı hala. Şöyle. Yakından çek. Şöyle vurarak buradan çıkarıyoruz. Şimdi amortisörümüz taşıyıcıdan ayrılmış oldu. Şimdi aks milinin somununu gevşetmiştik. Onu da alalım burada. 30 lokmayla. Şöyle aks milinin somununu aldık. Bu da fiberli somun. Şimdi aks milini buradan çıkarmak için şöyle poryadan geri itiyoruz. Şöyle detay çek. Buradan gel, yaklaş. Şöyle aks milini geri çekiyoruz. Poryadan. Ve çıkıyor şöyle. Aks milini buraya. Burada dikkat edilmesi gereken konu. Burada fren hortumu var. Bunun gergin olmaması lazım. Buna zarar vermeyin, koparmayın. Bu şöyle konumunu böyle ayarlayın. Şimdi burada aks milini poryadan ayırdık.
Şimdi aks milinin şanzıman tarafında körüğü var. Onu 3 tane metrik 8 civata tutuyor. 13 lokma ile onları açıp aks milini şanzımandan sökeceğiz. Şöyle detay çekelim. Şimdi 13 lokma ile 13 lokmamız içeride civatalar. Şimdi aks milinin şanzımana bağlanan kısmını da söktük. Oradaki körüğü 3 tane civata şanzımana doğru bastırıyordu. Orada bir bilezik var. Şimdi çıkınca göreceksiniz. Şimdi bu aks milimiz. Aks milinin bu tarafı şanzımandan çıktı. Şöyle bir bilezik var. Bu yağ körüğü. Bunun üzerinde döner böyle. Bu körük bu bilezik sayesinde böyle şanzımana bastırılır. Ki burası yağ doludur şanzıman. Burada dikkat etmeniz gereken nokta, bu aks milini sökmeden önce şanzıman yağını boşaltmış olmanız gerekiyor. Ben boşaltmıştım daha önce. Bu bilezik bu körüğü şanzımana sabitler. Bu körük sabit durur. Bu mil döner böyle. Bu milin bu tarafında da erkek spline vardır. Burada da gördüğünüz poryada dişi spline var. İçinden çıktı. Bu da dış körüktür. Şimdi bu aks mili motordan aldığı momenti buradan poryaya, yani tekerleğe iletir. Böylece arabanız ilerler. Şimdi aks milinin nasıl sökülmüş olduğunu, söküleceğini öğrenmiş olduk, gördük. İhtiyacınız olan 13 lokma, 16 lokma, 18 lokma ve 30 lokma. Bunlar varsa aks milinizi aracınızdan sökebilirsiniz. Bunun gibi daha fazla bakım tamir videosu çekmemi istiyorsanız beğenip yorum yapın lütfen.